Bizim işimiz tehlikeli, canını seven bu yola baş koymasın kardeş. Bir poşet bunch poşetim vardı, yok abi. Nerede unuttum Allah bilir. Gülme aga be. <laughs> Ne yapayım yani, öğreniyorsun işi. Gitar sesi geliyor, gitar. Tıra başlamadan şey diyordum, bir adak adayım diyordum hep böyle ilk maaşımla.
Ay kurban olurum. Sen maaş aldın da adak mı aldın?
Benim adıma. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerin çok merak ettiği, kaç para kazanıyorsun? Bu paralar gerçek mi? Kaç mile yapıyorsun? Kaç gün yatıyorsun? Kaç gün yol gidiyorsun? Kaç saat gidiyorsun? Bunları sordunuz. Hepsini tek tek elimden geldiğince bu videoda cevaplayacağım sizin için. Bu tır günlükleri videosu değil ama sizi ufaktan yine yükümü bağlarken, giderken ne yapıyorum, ne ediyorum hepsini göstermeye çalışacağım. Bir yandan da sohbet edeceğiz arkadaşlar. Şöyle büyük aldım. Demir. Ya bildiğin demir parçası. Bunu ne, ne için kullanacaklar bilmiyorum. Böyle bir demir aldım. Toplam üç yüz doksan mile gideceğim yol. Buna tarp atacağım. Niye tarp atacağım? Bunu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Yani buna yağmur yağsa ne olur, yağmasa ne olur? Ben bunu gerçekten anlayamadım. Tarp atmamı istediler şirketteki e, dispatcher. Tabii onların elinde olan bir şey değil. Tarp atmamı istedi ki yük alacağım faturada yazıyor. Tarp atmam gerekiyor. Sordum. Müşteri istiyorsa yapmak zorundasın dediler oradakiler de. E, yük alacağım yerde. Şimdi bir tane truck stop'ta durdum. Tartıldım burada. Tartılda herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi tarp atacağım. Bir yandan size tarpı hızlıca göstereceğim. Bu benim yaklaşık dördüncü tarpım olması lazım. Videoda görmüştünüz zaten. Ondan sonrasında ben yine tarplı yük alıp tarp attım. Sıkıntı yok. Öğrendik yani tarp atmasını zaten. Şimdi tarpımı atayım. Daha sonrasında çıkmadan ne kadar kazanıyorum, ne kadar mile yapmışım hepsini tek tek size göstereceğim. Yolda çünkü telefon sabitleyici, tripodlarım falan vesaire yok. Kamera koyabileceğim tripodlarım yok. Çünkü kendi tırıma geçmediğim için almadım henüz. Bekliyorum. Geçeceğiz inşallah en yakın zamanda. Çok az kaldı. Ben gidiyorum. Tarpı atıp geliyorum hemen. Her zaman kulaklığımı takarım, şarkımı dinlerim, hareketli müzik dinlerim. Kimseyle işim olmaz. Tarpımı atar, maymun gibi zıplar yükün üstüne. Hallederim hemen hızlıca. Ondan sonrasında yoluma bakarım. Bizim işimiz tehlikeli, canını seven bu yola baş koymasın kardeş. Ben şimdi tarpımı atıp devam edeceğim. Şurada Starbucks var. Kendimi ödüllendireceğim. Burada tarp atıyoruz. Allah'tan güneşli değil zaten hava. Akşamüstü bu sıcakta tarp atmak vardı şimdi var ya, atılmaz. Hava bir tık esiyor, çok iyi. Şimdi ben tarpımı atıyorum. Kendime de kahve alacağım sonrasında yola çıkacağım. Seviyorum hepinizi ha. Ne zaman ki bir video yapsam hep bir sıkıntı oluyor. Bir buçuk haftadır <laughs> video yapmıyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım arkadaşlar. Videoya başladım. Tarpımı attım. Daha sonrasında bançlar var. Görmüş olduğunuz şu bançlardan. Direkt bunlarla bağlayıp sıkı bir şekilde devam edecektim. Tam bançlama aşamasına geçtim. Malzemelerime baktım. Bancım yok. Bir poşet banç poşetim vardı. Yok abi. Nerede unuttum Allah bilir. En son Orlando'da katlamıştım tarpımı. Orlando çok sıcak. Kesin o sıcakta başıma zaten sıcaktan dolayı böyle çok terlediğim için yani unutmuşum yani. Başıma güneş geçmiş, öyle söyleyeyim. Gülme aga be.
<laughs> Ne yapayım yani, öğreniyorsun işi. Öğrendik, alıştık, yapıyoruz. Gittik truck stop'tan yenisini aldık. Sıkıntı yok. Hallettik. Aldık ama yirmi beş tane ellerinde varmış. Burayı ve arkayı güzelce bağladım. Sapasağlam yaptım. Ama götü açık kaldı. Götünü de bir sonraki truck stop'tan hemen yeni bunch alacağım. Onları da bağlayacağım. Burayı da tarp atacağım. Yoluma öyle devam edeceğim. Çünkü tarplı görmek istiyorlarmış müşteri artık. Niye istiyorsa. Şu demire niye tarp atabilir arkadaşlar bir insan? Yoruma yazabilir misiniz ya? Şu demire niye tarp atılır ki? Ben bunu anlamadım. Neyse. Şimdi zaten Starbucks'a da gidemedik. Kahve de alamadık. Çünkü hak etmedik. Ödüllendiremedik kendimizi. Hata yaptık. Tarpla işimiz bitti buradaki. Şimdi yola çıkıyorum arkadaşlar. Tekrardan diğer tarpı attıktan sonra asıl videoya, asıl konumuza geçeceğiz. Bu tır günlüklerini özlemeyin diye sizin için çekiyorum. Ufak bir video olsun giderken diye. Şimdi ben yola çıkıyorum. Tekrardan görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Sabah altı buçuk oldu. Uyandık. Uyandırdılar daha doğrusu. Şu indireceğim yerin kapısına geldim. Dün gece burada yattım. Fabrikanın önündeyim. Görmüş olduğunuz gibi tarpı şu anda açıyorum. İndirecekler daha sonrasında. Şimdi bunchları açmaya başladım. Daha sonrasında strapleri açacağım ve yükü indireceğiz. Sonrasında videoya devam edeceğiz. Sizi tır günlüklerinden mahrum bırakmamak için ufak ufak videolar çekiyorum arkadaşlar. Tarpı görmüş olduğunuz gibi açıyorum ve bu arada dün akşam da tamamladım arkayı. Şimdi ben bunchları falan indireyim, açayım hepsini. Daha sonrasında videoya devam edelim.
Oh shit. Here we go again.
Şimdi bana baş belası olan bunchları topladım. Baksanıza dün aldım, daha etiketleri duruyor hepsini ya. Bunları sağlam bir yere koyacağım, düşmesin, etmesin, bir yerde bırakmayacağım, unutmayacağım artık. Şimdi size yükü nasıl bağladığımı da göstereceğim. Şu şekilde bağladım. Şuralara yine plastik Converse'lardan koydum ki demir abi ilerledikçe, uzun yol gittikçe bu demir strap'i kesiyor. O yüzden hepsine plastik Converse koydum. Sapasağlam bir geldik. Ha, şurada ortaya attım. Hafif büyük zaten. Ortadan bir tane attım. Üstlerden iki tane attım. Burada işte ilk başta atarken bir tane buradan, bir tane buradan, iki tane de şeyden attım ama çok ağır olmadığı için arkaya öyle yaptım. Sağlam geldik. Sıkıntı yok. on bir bin pound civarındayız. Şimdi strapleri de söküyorum. Daha sonrasında indirecekler.
Ondan sonra yeni yükü bulacağız. Bakalım nereye gideceğiz. Şu anda Kansas'tayız. Bakalım New York'a dün yük aldılar, iptal oldu. Bir yere aldılar, iptal oldu. Buraya geldik. Tatlı büyük. Toplamda dört yüz mile büyük. Sevmiyorum abi. Hatta geçen ne oldu biliyor musun? Anlatayım size bak şimdi. Orlando'dayım.
Bana dediler ki kaç kişisiniz? Ben dedim ki iki. Nasıl yani teksiniz dedi. Ben dedim ki ben ve Allah.
Aldık bir tane yük. Yük paletli bir yük, tamam mı? Palet bildiğin böyle tahta var amına. Tahta var. Neyse adamlar dedi ki buna tarp atacaksın. Okey eyvallah. Atmadan önce tartılmam lazım ama. Şimdi tartılırsam ağır gelirse tekrar tarpı söküp strepleri söküp fabrikaya gidip düzelttirmem gerekecek. O yüzden yükümü aldım, gittim tartıldım.
Hayırdır hemşerim?
Adam beni çağırıyor, ben muhabbet anlatıyorum. Anlatacağım, sıkıntı yok. Beklesin bir tık. Bir tık bekleyecek. Neyse dediler ki ağır gelebilirsin. Gittim tartıldım, ağır geldim. Tekrardan düzelttirmeye geldim. Bir Allah'ın kulu yok. Piyasada kimse kalmamış. Ondan sonra e, akşam saat beş buçuk civarıydı. Bir sonraki sabaha bekledim. Düzelttirdim. Gittim tartıldım. Okey. Ondan sonra truck stop'ta tarp attım. Orlando'nun o sıcağında tarp attım. dört yüz mile yolu devam ettim. dört yüz dört yüz elli mile. Ondan sonra North Carolina'ya gidiyorum. North Carolina'da indirdim. Aynı yerden bak indirdim. Tarpımı katladım. Dediler ki yükü aldık. Yüke bir baktım. Konuma bakıyorum. Aynı yer ya. Aynı yer. Ondan sonra aynı yerden yükümü aldım. Ohio'ya gideceğiz. Evimizin oraya doğru gideceğiz. Tamam, yükü aldık. Aynı yük olduğu için yine tarp istediler. Yine dört yüz elli mile gideceğim. Bak abartmıyorum ya, hani şey yalan söylemiyorum. Tarp atıyorum, dört yüz elli mile gidiyoruz. İndiriyorum, tarpı katlıyorum. Tekrar yük alıyorum. Yine dört yüz elli mile. Neyse aynı yerden yükümü aldım. Tarpımı attım. dört yüz elli mile devam ettim. İndirdim. Tarpımı katladım. Ondan sonra aynı gün yine yük çıktı. Hatta çocuklarla beraber aldım. Ohio'dan arkadaşlarım geldi. Kaan'la Diyar geldi. Onlara da selam olsunlar. Onlarla beraber katladık. İşte yükü bağladık. Daha sonrasında Ohio'da iki gün kaldım. Ama o gün eve bir gittim var ya. Hatta evi bırak yani, arabaya bindiğim anda ilk defa bu kadar yorulduğumu hissettim o gün. Çünkü tarp atıyorum, o sıcakta yol gidiyorum, indiriyorum, indiriyorum. Yani bunu çok sevmez şoförler. Tek seferde alacaksın, tamam tatlı olsun, sıkıntı yok. Ama gidelim abi, bin mile gidelim, bin beş yüz mile gidelim, dört yüz mile gidip tekrar tarp alıp tekrar tarp atmak falan, ne bileyim. Neyse ben strap açıyorum hadi. Strap açacağım yer diğer tarafta. Hemen açalım beraber. Abimiz adımlarla ne hesaplıyor oğlum, anlamadım ben. Adımlarıyla bir şey hesaplıyor. Tırın ölçüsünü hesaplıyor. Neyse şuraya koyacağım. Hızlıca açacağım strapleri.
Evet dostlar, şimdi hepsini katlayacağım. Rulo haline getireceğim. Daha sonrasında hemen hızlıca indirecekler. Tarpımı da katlayacağım. Devam edeceğim. Şarjım çok az. Şarjı takayım. İndiriyorum ben. Öptüm. <laughs> Şimdi yeni yüküm için geldim. Bir yerden alıyorum. İki tane noktaya bırakacağım. Birisi Georgia, birisi Tennessee'ye arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yükümü aldım. İki tane kepçe. Nasıl bağladığımı da göstereyim. Önceki izlediğiniz videodan hatırlıyorsunuz zaten, askeriyeden almıştım. İlk defa orada bağlamıştım. Bu üçüncüsü, bir tane küçük silindir almıştım daha öncesinde. Görmüş olduğunuz gibi bağladım buradan. Şuraya strap atmamı söylediler. Buna da strap attım aynı şekilde. Daha sonrasında yine buralara aynı şekil sapasağlam. Gram oynama yok. Yani giderken yoldan camdan ben düşerim, o düşmez yani, öyle söyleyeyim size. O tarafı da sabitledim. Buradan da strap atmamı söylediler. Gitar sesi geliyor. Gitar. Buna da aynı şekilde. Buna bir tane attım. Ya çok ağır değil zaten, bu tutar bir tanesini. Aynı şekil buraya ve arkayı da sabitledim. Sapasağlam olduk arkadaşlar. Bu kepçe kısmına da, yani şeyine de e, attım strap. Tarpımı da güzelce bağladım. Hazırım. Yola çıkıyorum. Şimdi konumlarımı gireceğim. Toplam kaç mile ona bakacağım. İlk önce hangisine bırakacağım ona bakacağım. Daha sonrasında yakıt alacağım, tartılacağım ve devam edeceğim. O arada müsait olduğum yerde size asıl video <laughs> amacımıza artık geçeceğiz. Beklettim. Kusura bakmayın ama bunları da ufaktan göstermek istedim size. Şimdi ben çıkıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi yükün bir tanesini bıraktım. Kepçenin birini Nashville'e bıraktım. Diğerini Georgia'ya bırakacağım. Durmadan gitsem bile akşam dokuzda orada olacağım. Yarına kalıyor her türlü zaten. Ki bu yükü bırakma tarihim de yarın. yüz elli altı mile yolum var. Akşam dokuzda orada göstertiyorum. Sürüş saatinde altı saat var. Her türlü oradayım. Şimdi zamanım varken rahat rahat videomuzu çekelim dedim. Çünkü gerçekten zamanım olmuyor. Gördünüz zaten, tam videoya başlayayım diyorum. Yük alıyorum. Şimdi ben bu işi bir ay üç haftadır falan yapıyorum. Yani ortalama bir buçuk aydır yapıyorum ama ilk iki hafta eğitim sürecimdi. Eğitim sürecindeki param ayrı yattı. Yani direkt kendi tırıma geçerken yattı. Daha sonrasında iki hafta sonra yine yattı ve iki hafta sonrasında yine yattı. Yani toplamda altı hafta yapıyor. Bunun iki haftasını eğitim çıkarsak dört hafta kalıyor. iki haftadan olmak üzere iki kere maaş yattı bana, iki haftadan iki haftaya. Şimdi bunları size göstereceğim. Tam bir ayda ne kadar yapmışım, kaç mile yapmışım onları göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Ekran görüntüsü alacağım. Çünkü mailimde bu settlement'lar, gelen faturalar, işte mileage hesaplamaları falan hepsi mailimde. Şimdi ekran görüntüsünü başlatacağım. Onu da koyacağım. Şimdi şöyle en başından şöyle bahsedeyim. Ben bu işi yeni başladım. Dediğim gibi bir aydır bu işi yapıyorum adam gibi ve bu işi yapmama rağmen güzel kazandım. Çok şükür arkadaşlar, bir ayda acemi olmama rağmen ilk videoları izlediniz. İşte yok geç kalma olayları, yok üç gün orada Texas'ta yattım, yok işte ne bileyim Dayton'da yattığım oldu üç gün.
Dayton'a geçen, geçen orada yattık, tatildi falan vesaire, yük indirme şeyi vardı. Pazartesi günü işçi bayramıydı falan. Böyle böyle sürekli birer gün, ikişer gün, üçer gün yattığım günler oldu. Bir ayda toplasan yirmi gün çalışmışımdır, on gün yatmışımdır yani, öyle söyleyeyim. Kendi hatalarımdan dolayı ve normal şartlardan dolayı öyle oldu. Yani anlatmak istediğim, bir ayda bu tutarı yaptıysam, ilk ayımda acemiliğimde bu tutarı yaptıysam, bu hatalarımdan dolayı yattığım günler olduysa daha sonraki aylar ne olur bilmiyorum. Daha iyi olur. Buna eminim. İlk ayımda sekiz bin dolar maaş aldım. Tam olarak sekiz bin dolar para aldım arkadaşlar. Vergi dahil değil buna. Yıl sonu vergi çıkıyor. Ki ben bir tane şirket açacağım. Masraflarımızı işte yiyecekleri, içecekleri vesaire işte her şeye oradan biraz olsun düşürmeye çalışacağım. Vergiden biraz olsun kısmaya çalışacağız. Şirket açacağım. Vergimi vereceğim yine her türlü. E, vergiler dahil değil. İlk ay sekiz bin dolar ve herkes piyasa düşük düşük diye ağlanıyor. Bilmiyorum yani, ben daha önceden hani çalışmadım. Piyasanın yoğun olduğu zamanları bilmiyorum. O yüzden şu anda iyi yani, Allah'a şükür. Allah bereket versin. Allah daha çok versin cümlemize inşallah. Emeğiyle kazanan da Allah veriyor yani çalışana. Öyle işte arkadaşlar. Yani öyle ekstra da asılamadım. Şöyle durumlar da oldu mesela. Kısa mesafe alındı. Mesela videonun başında size bahsettim. Hatta dört yüz mile gittim. Tarp attım, indirdim, bak katladım işte. Böyle böyle sürekli de oluyor. Şimdi bir uzun mile alıp gitmek var tek yükte. Bir de sürekli indirmek var. Bazen e, geç kaldığında mesela bilmem tarptan dolayı geç kalıyorsun, bir şeyden dolayı. Akşamüstü indirdiğinde o gün yatıyorsun. Yükün ağır geldi. O gün yattım. Mesela oldu. Orlando'da bir gün yattım. Ağır geldi yükümüz. Bir tane tahta aldım. Onu mesela ağır geldi yük. Ağır geldiği için tekrar düzelttirmeye gittim ama kimseyi bulamadım. Akşam beş buçukta herkes evine gitmiş haliyle. Birkaç insan gördüm orada fabrikada. Dedim ki hadi düzeltmemiz gerekiyor. Nasıl yapalım? Nasıl edelim? Kaldık öyle mecbur. Ağır çıkamıyorsun. Weigh station'lar var. Weigh station'lar bahsettiğim gibi bunlar kontrol ediyorlar ağırlığını, işte yükünü vesaire nasıl bağlamışsın. Inspection yapıyorlar bildiğim böyle. O yüzden çıkamadık haliyle, yasak. Bir gün öyle yattım falan derken işte sürekli böyle olaylar oluyor. Başımıza geldi. Acemiyiz, daha öğreneceğiz. Daha iyi olacak. Bunu biliyorum ki daha iyi gittiğini görüyorum. İlk aylarımı gördünüz zaten. İlk videolarımda gördünüz. Şimdi daha iyi gidiyor. He, her yükü de çekemiyorum. Hani her yükü alıp bıraktığımda hani video yapmıyorum. Bazen dört yüz mile yol gidiyorum. Kolay bir yük oluyor. Ekstra maceralı bir şey olmadığı için videosunu yapmıyorum ki şu bağlama işine, strap atmaları falan öğrendim eyvallah ama tam olarak kafamda hepsi bir oturduktan sonra şu zincir bağlama olayları falan tamam yapıyorum ama böyle size gösterecek kadar hani bunu şöyle bağlıyorum, bunu böyle bağlıyorum diyecek kadar ayrıntılı bilgi sahibi olmadığım için hem de ekstra fazla kameram olmadığı için açıları olsun şeyleri olsun bir sonraki videolarda daha iyi olacağım yani, öyle söyleyeyim size. Şimdi bakalım mı ne kadar yapmışız, çok konuşmadan yavaştan geçelim. Ekran kaydını başlatacağım. Şöyle mailime gireceğim, tamam mı? Heh, maile girdik. Şimdi bu Benim ilk iki haftanın parası arkadaşlar. üç bin altı yüz seksen yedi dolar. Toplam kaç yapmışız? Toplamda bakalım arkadaşlar. Toplamda dört bin yedi yüz otuz dört mile yapmışım iki haftada. Tamam mı? iki haftada dört bin yedi yüz otuz dört mile. Şimdi Allah'a şükür ben de mile başı sıfır nokta yetmiş alıyorum. Yani çok şükür. Allah bereket versin. Allah'ım dediğim gibi daha olmayanlara versin. Hakkıyla kazanana versin yani. Sıkıntı yok. <laughs> üç bin altı yüz seksen yedi dolar yapmışım toplamda. Net yatan tutar bu arkadaşlar. Faturayı gördünüz. Bunun içerisinde ufak tefek masraflar da var. İşte tartı masrafı on üç buçuk dolar tutuyor. O masrafı falan derken ilk iki haftamız bu şekilde. Şimdi buradan çıkıyoruz. Diğerine giriyoruz. Şunu yanlış attılar. Şu ortadakini düzeltti çünkü tekrardan. Aynı fatura. Şöyle bakalım. Bu da diğer iki haftamın faturası. dört bin iki yüz otuz dört dolar. dört bin iki yüz otuz dört artı üç bin altı yüz seksen yedi. yedi bin dokuz yüz yirmi bir dolar para kazanmışız arkadaşlar. Tamam mı? sekiz bin dolar. Allah bereket versin. Dediğim gibi Allah olmayanlara versin. Defalarca söylüyorum. Allah emeğiyle kazanana veriyor yani, öyle söyleyeyim. Çok şükür yani çalışıyoruz. Ba- yük bağlıyoruz. Güneşin alnında tarp atıyoruz. Tarpa ekstra elli dolar veriyorlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bilginiz olsun. Ekstra tarp attığımız için elli dolar ekstradan alıyoruz. Onun haricinde işte partial, partial diyorlar. O da şey demek yani ikinci bir adrese gidip yük aldığında elli dolar da ekstra oradan veriyorlar. Biz onu çok fazla yapmıyoruz. Tek yerden alıp hemen tek yere bırakıyoruz. Firmamız da yeni. altı yedi aylık bir firma. Güzel de bir firma. Gerçekten çok memnunum. Şimdi bu hani on bin dolar, on iki bin dolar, on üç bin dolar yapıyorum diyorlar ya. İllegal çalışırsan sekiz bin dolar, on bin dolar arası yapıyorsun zaten. Tamam mı? Ama legal çalışırsan, saatlerine uymadan gidersen, bak bunları kimse söylemiyor arkadaşlar, bilginiz olsun. E, illegal çalışırsan on iki bin, on üç bin dolar zaten yapıyorsun, garanti yapıyorsun. Ama kendi canını tehlikeye atıyorsun. Uyumadan gidiyorsun. Kurallara uymuyorsun. İnsanların canını kastediyorsun. Bildiğin kendi canını geçtim. Bak kendi canını geçtim, bir sürü insanın hayatına mal olabilir ki uyumadan yol gidilmez yani. iki bin dolar, üç bin dolar fazla para kazanacağım diye işe girmem. Girmeyeceğim. Zaten burada immigration'ız, anladın mı? Neyse böyle yani arkadaşlar. Gösterdim faturamı dört bin dolar, dört bin iki yüz otuz dört dolar civarı oradan, üç bin altı yüz seksen yedi dolar civarı oradan. Toplamda sekiz bin dolar net hesabıma yattı arkadaşlar. Daha iyi olacak. Daha düzenim oturacak. Şimdi kendi tırıma da geçemedim arkadaşlar biliyorsunuz. Ama ne oldu? Az önce Dilek abla aradı. Gideceğim yerde Ege de oraya gelecekmiş. Bu tırın sahibi. Tırları değiştireceğiz. Kendi tırıma geçeceğim. O tır mavi tır. Benim ilk sürdüğüm tır vardı ya, eğitimde sürdüğüm tır vardı ya. O tırı süreceğim arkadaşlar. Yusuf abi işten ayrıldı. Eğitim aldığım abim işten ayrıldı. Belli sebepleri vardı kendince. Maviyi bana veriyorlar. Ege bunda devam edecek. Bu şekilde devam edeceğiz. Volvo'ya geçemedim. Turuncu Volvo'muz vardı. Olmadı. Çok sevdiğim bir renkte olmadı. Ama olsun. Yusuf abiyle eğitimdeyken de makarasını yapıyordum. Hani keşke bu mavi falan ben sürsem gibisine gözüm kalmıştı.
<laughs> Mavi denk geldi. Mavi süreceğiz. Aynı Freightliner. Aynı gün alınmış. Mileage'ları bile neredeyse aynı. Sadece birisi mavi, birisi beyaz. Hatta ben Ege'ye dedim ki, Ege dedim hani istiyorsan dedim hani uğraşmak istemezsen dedim o tırda kalabilirsin. Ben de dedim bunda kalayım yani, sıkıntı yok istersen dedim. Yok dedi kanka geçelim dedi. Tamam dedim. Bugüne nasip olacak. Şimdi ben hazırlanacağım hatta birazdan. Güzelce hazırlanacağım. Tırları değiştireceğiz. Yeni tırıma geçiş yapacağım. Artık oraya sabitleyebileceğim güzel telefon tutacakları alacağım. Yayın da yapmayı düşünüyoruz. Twitch'e girmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Heyecanlıyız. Daha sürekli böyle daha çok heyecanlanıyorum böyle bu işi yaptıkça böyle. Gerçekten sevdim. Gerçekten keyif alarak yapıyorum. O kadar güzel ki her gün bir yerde uyanıyorum. Her gün başka bir eyalette uyanıyorum. Her gün başka bir eyalette gezme fırsatı buluyorum. Az da olsa böyle hemen çıkıp günlerce gezemiyorum tabii ki. Mesela gideceğim. Akşam dokuzda oradayım. dokuzdan mesela bakarım orada yakınlarda işte gidebilecek bir yer var mı? İşte club'tır, odur, budur vesairedir. Onlara giderim, takılırım. Ne bileyim, boş günüm oluyor dediğim gibi, yattığım günler oluyor. O günlerde mesela geziyorum. Orlando'yu gezdim, gördünüz. Yine gezdiğim yerler oldu. Bazen Uber çağırıyorum, yüzmeye gidiyorum falan böyle. Çok iyi, çok keyif alıyorum. Ve bu arada evet şunu yapacağım. Bunu ne zamandan beri, daha tıra başlamadan önce bile diyordum. İlk kazancımla bir adak adamak istiyorum. Bunu da Türkiye'de aileme söyleyeceğim. Benim için bir adak kessinler. Benim hayrıma olsun. Hatta şimdi arayalım. Annemle bir yarım saat önce konuştuk. Geç uyuyor, uyumuyor. Arayalım. Bir adak kestirmek istiyorum. Benim adıma ihtiyacı olana insanlara versinler. Babama söyleyeceğim, anneme söyleyeceğim. Ayarlasınlar. Buradan onlara da biraz destek çıktığımda işte göndereceğim. Ekstradan göndereceğim. Onlar da şey yapsın. Alo.
Efendim anneciğim.
Bir tanem ne yapıyorsun?
İyiyim kuzum, ne yapayım? Sen ne yapıyorsun annem?
Uyuyor muydun? Uyudun mu? Saat kaç?
Yo, yo uyumadım. Artık yatmaya hazırlanıyordum ben.
He, iyi iyi. Şimdi benim maaşım yattı da birkaç gün oluyor. Ben de aynen.
Maşallah.
Tıra başlamadan şey diyordum. Bir adak adayım diyordum hep böyle ilk maaşımla.
Ay kurban olurum. Sen maşallah aldın da adak mı aldın?
Benim adıma <laughs> ya işte öyle düşünüyordum hep yapalım diye. İşte para yattı. Dedim benim adıma.
Maşallah maşallah. Çok güzel düşünmüşsün oğlum. İyi olur tabii.
Ha ilk şöyle ufaktan e, koyun boyun keçi artık. Böyle iri yarı bir şey. <laughs> Kesersiniz. Ben size yollayacağım ya. Ya oradan biraz daha ekstra yollarım. Bir tane alalım. Böyle güzel duasını siz ayarlarsınız.
Aynen annem annem koyun alırız.
Hı hı.
Allah nasip ederse. Adağını yerine getiririz Allah nasip ederse inşallah.
İnşallah. Allah kabul ederse Allah'ın izniyle.
Bir de onun Kur'an'ını da, Kur'an'ını da okuttururum ben.
Hı hı.
Vallahi iyi olur yani. Yani bir kesmemiz de gerekiyordu aslında. İyi yapmışsın. Ne güzel düşünmüşsün.
Düşünmüştüm onu. Bayağıdır aklımdaydı hani bir kan keselim diye. Bir hayırlı olsun gibisine bana. Çok göz var biliyor musun? A- Aynen.
O kadar çok göz var ki. O gözlerin gözlerin şeyini akıtmak lazım yani kanını.
Ha? Aynen, aynen. İşte
Nazarını çıkartmak lazım.
atayım annem size. Siz onu bir kaza güzelce duasını okutun.
Güzelce bir ihtiyacı olana verin.
Sen maaşından gönder, Allah nasip ederse biz buradan alırız, bir koyun alırız.
Hı hı.
Keseriz. Onun Kur'an'ını da okuturuz.
Hı hı.
İnşallah adağın da yerine gelir Allah'ın izniyle.
İnşallah. Allah kabul eder inşallah. Şimdiden e, Allah kabul etsin diyeyim. Annem tamam.
Tamam oğlum. Şimdiden hayırlı olsun.
Tamam annem, öpüyorum seni çok. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Allah rahatlık versin sana. Görüşürüz.
Tamam kuzum, ben de seni öpüyorum. Hadi sen de Allah'a emanet ol.
Öpüyorum. Hadi anne.
Dikkat et kendine. Hadi kuzum görüşürüz.
Hadi sağ ol annem.
Bay bay.
Görüşürüz, bay bay. Annemle konuştum. Halledecekler. Allah kabul eder inşallah. Şimdi ben yavaştan hazırlanacağım. Tıra veda edeceğim. Bu tırla da bayağı bir aydır neredeyse beraberiz. Yani tam yerleşemedim. Çünkü Ege'nin kıyafetleri var bazı yerlerde. İşte Ege'nin tırı sonuçta. Adamın tırı. Tır harbiden ev gibi bir şey arkadaşlar. Burada yaşıyorsun. Bu senin tırın. Hani bir kere yerleşiyorsun öyle gidiyor. Adama dedim hani sen istersen onda kal. Yok dedi yani kanka. Tabii ki adam yok diyecek tabii ki. Ben öyle söyledim hani belki öyle ister diye. Çünkü benim için sıkıntı yok. Ben buna da yerleşirim. Şimdi ben yerleşeyim. Durdum. Ufak da bir mola yapayım. Bir şeyler yiyeyim. Hazırlanayım. Çıkayım. Orada tırımı değiştireyim. Anlatmadığım bir şey var mı bilmiyorum. Maaştan bahsettim. İşte her şeyden bahsetmeye çalıştım. Bu şekilde kazançlar böyle. Mileage'da kaç aldığımı söyledim. Her şeyi söylediğimi düşünüyorum. Firmamdan memnunum. Çok güzel bir firmam var. Türk zaten kendileri. Sağ olsunlar. Hiç böyle parayı aksatmıyorlar. Hani günü gününde iki haftadan iki haftaya günü gününde yatıyor. Mesela olmuştu ilk zamanlarda daha paramı iki haftada almamıştım. Sağ olsun patron hani yolladı. Dedik sen maaşını yollarsın dedi. Sıkıntı yapma dedi. Böyle yani böyle bir firmada çalışıyorum ve asla illegal olan işe girmiyoruz. Girmiyorlar. Gerekirse o gün boş yatıyorum ama illegal iş yapmıyoruz. Yeni videolarda tır günlüklerinde devam edeceğiz. E, zamanı gelince soru cevap videosu da yapacağım. Baştan aşağı her şeyi işte soracağınız cevaplayacağım bir video olacak. Dediğim gibi ilk ayında yapan kimse görmedim kazanç videosunu ilk ayında. Ben ilk ayında yaptım. Fiyatı gördünüz, tutarı gördünüz. Diğer aylar ne yaparım Allah bilir. Allah daha çok versin. Tekrar tekrar söylüyorum. Ha bu arada arkadaşlar lütfen şu kanala abone olalım. İzleyip gidiyorsunuz. Bak olmuyor böyle. Yani emek harcıyoruz. Bakın video çekmek için zaman harcıyoruz. Videoları sevdiniz. Ben de video çekmeyi seviyorum. Tırı seviyorum. Amerika'yı seviyorum. Her şeyi seviyorum oğlum, anladın mı? Yani şu kanala abone olup like atıp bana destek olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu işten halen bir para kazanmıyorum. Bak YouTube'dan halen bir para kazanmıyorum. Hobi amaçlı. Seviyorum. Sizlere göstermeye çalışıyorum. Seviyorsunuz. Çekiyorum. Ama bir beğenip like atmayı unutmazsanız, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Seviyorum hepinizi. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Yeni videolardan Allah'a emanetsiniz. Bay bay. <laughs>